Merhaba, ismim Engin Konuklu. Dövmecinin Resim Defteri isimli bu kanaldaki en temel amacım resme dair bildiğim bilgileri dövme ile ilgilenen kişilere aktarabilmek. Kendi resim ve dövme sürecimden bahsedecek olursam, dokuz Eylül Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünde lisans ve yüksek lisans eğitimi aldım. Ortaokulun bittiği yaz İzmir'de sokakta şu tribal dövmeyi yaptırmıştım. Ardından iki bin beş yılında lise bire giderken kendime bir dövme makinesi aldım. Bobinli bir dövme makinesi. O zamanlar internette dövmeye dair çok fazla bilgi yoktu. Ve benim resme dair de pek fazla bildiğim bir bilgi yoktu. Bir resim kursu alma kararı aldım. Kurs hocam beni Güzel Sanatlar Fakülteleri hakkında bilgilendirdi. Üniversiteye girdikten sonra birkaç yıl dövme yapsam da ardından dövmeyle iki bin yirmi dört yılına kadar ilgilenmedim. Okul bittikten sonra resim sergileri açtım, yarışmalara katıldım, çeşitli dereceler aldım. Ardından halk eğitimde resim dersleri verdim farklı yaş gruplarına. Bu resim dersleri benim daha fazla resmin teorik yanlarını araştırmama ve bunu nasıl aktaracağıma dair bilgi edinmeme vesile oldu. iki bin yirmi dört yılında ise bir pen dövme makinesi alarak yeniden dövme üzerine denemeler yaptım. İlk başta suni deride, kendi üzerimde ve gönüllü olan arkadaşlarımdan başlayarak çeşitli denemeler yaptım. Bu süreçte iki ayrı stüdyoda çalıştım. Dövmeye yeniden başlamadan önce düşündüklerim ve başladıktan sonra karşılaştığım zorluklar hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Yaptığım birkaç örneği göstermek istiyorum. Suni deriye yaptığım birkaç çalışma. Suni deride iyi sonuçlar aldıktan sonra bunu aynı nitelikte deride uygulayamamak beni üzmüştü. Belki de karşılaştığım en temel zorluklardan biri buydu. Ben öğrenmenin en iyi yöntemlerinden birinin öğretmek olduğuna inanıyorum. Bu kanaldaki amaçlarımdan bir diğeri ise öğretirken öğrenmek, görünürlük sağlamak, süreç içerisinde yaşadığım durumları sizlerle paylaşmak. Siz de yorumlarda önerilerinizi, sorularınızı ve bildiklerinizi paylaşarak bu sürecin ilerlemesine katkıda bulunabilirsiniz. Kanala abone olarak kanalın görünürlüğünü arttırabilirsiniz. İlk dersimiz bir temel sanat eğitimi olan noktalama çalışması ile başlayacak. Temel ve ileri seviye resim tekniklerinin ardından suni deri ve gerçek deri üzerinde de çalışmalar yapmayı planlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.